Bilge kavala üflemeye başladı. Kavalın deliklerinden dağlar, dereler, yollar, ağaçlar fırladı havaya. Dünyanın öbür ucunda dağsız, deresiz, yolsuz, ağaçsız bir çöle düştü. Çölde dağlar, ağaçlar yükseldi, dereler aktı, yollar uzadı. Buraya Kaval ülkesi denildi. Ve bu Kaval ülkesinde Ayşe kız yaşardı. Ayşe kızın bir bahçesi vardı. Çiçekler rengarenk açmıştı. Kaba keyfi Ayşe kızın bahçesine geldi.
Yine geldim, gene de geldim bu bahçeyi bana satana kadar.
Sana da satmam, başkasına da satmam bahçemi.
Ha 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 ha. Sana söylemiştim Ayşe kız. Evini bana vermediğin için şimdi çiçekleri solsun da gör bakalım. İh, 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 ih.
Bulutcum, bulutcum yeter, ölme.
Kederlenme Ayşe kız. İyi insanlar, iyi hayvanlar, iyi bulutlar asla ölmezler.
Çok geçmeden gökyüzünün maviliğinden bulut berilmeye başladı yine. Tam eski haline alınca yukarıdan Ayşe'ye baktı. Kocaman bir ağız oldu, yayıldı, gülümsedi.